Ben Arda. Bu gün sizə gördüyünüz gibi görev modundakı e, Ramazan görev modunu tamamlayacağıq. Mən burada e, Solskjaer olanı tamamladım. Ama Solskjaer'den evrensel derece oyuncusunu alabilmedim. Charlton'u da aldım. Charlton'u aldım. Ama Ramazan'a özel görev modunda tamamladıktan sonra üç bin yüz seksen cevherim var bu arada. Ee, onları atacağız. Açılsın. Açılsın. Ondan sonra gel gördüğünüz kimi açıldı. Ben dok almışam dünən. Siz siz. Doku! otuz metre.
Için bir şansım vardı, o da Şampiyonlar Ligi kupasını kazanmak.
otuz metre. Videoya başlayan kimi Jeremy Doku gola bax, otuz metre bomba plase gol başlıq gəlir.
Öyle bir sıkıntı var. O sıkıntıyı çözeceğim ama şu an değil. Şu an ona vaktim yok. Ben direkt bu finale
Tapa. Hocam.
Şampiyonlar Ligi şampiyonu olabilecek miyim? Hemen bakıyoruz. İşte bile ettim arkadaşlar. Kazanalım, iki bir kazandık.
Verdim pasımı.
Transferden sonra Premier Lig'de şampiyon oldum. Onun dışında Şampiyonlar Ligi'nde
Vur. Hayır. Sergi Cardona neyniysən Sergi Cardona? Bastoni gol. Me Alisson. Müthiş kurtardı Alisson Becker. Daha evlenmemiş işte Becker. Oo, kaç sahibi tatardı.
Gol beş asist yapmış. Şu an elinde herhangi bir gol yok ama üç tane asisti var. Zaten Tchouaméni'yi transfer ederken hücum yönünden transfer etmedik. Defansa yardım etsin diye transfer ettik.
Aradan bıraktık Maradona. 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 Ha, direkt. Direkt. Maradona direkt.
Kazananı Haaland oldu.
Şuradan başladık.
Bana yetmedi abi. Bir de Haaland'ın senelerdir beklediği Ballon d'Or'u ödülünü kazandırmış oldum. Haaland sonunda hak ettiği ödülü alıyor arkadaşlar. kırk yedi yılda Haaland Ballon d'Or'un sahibi oldu.
Jeremy Doku. Doku şov var bugün. Bu arada Turam'ı da almışam. Her şeyi videodan kenar eləmişəm. Baxın, Maradona gol attı bu arada. Doku almışam. Ee, Turam almışam. Azpilicueta almışam yüz dörd. Və Cardona almışam. O birisi oyuncuları da satmışam. Biraz işıq verim.
Hı hı. Aa, direkt. Aa. Gol. <laughs> Ayda oradan nətər olmadı o.
Büyük de bir potansiyelimiz var. Arkadaşlar bakın, Santrafor mevkisinde oynayan oyuncuya göre bence özellikleri bayağı güçlü. Çünkü hız özelliği güzel abi. O yüzden şöyle kendimize bir hızlı forvet antrenmanı yaptıralım. Şut özellikleri çok iyi. Ikinci kanadımızda istiyorum. Bu arada aynı gerçek hayatta olduğu gibi ben de sol ayağımla kullanmayı tercih ediyorum. Her iki ayağımda kullanabiliyorum normalde halı sahalarda falan ama şu an sol ayakla oynayalım dedim. Ve Samsunspor'da forma şansı bulabilir miyiz arkadaşlar? Bizim önümüzde tam üç tane daha santrafor var. Burada Van Dijk, Mata ve Ercan Kara üçlüsünden dördüncü bir opsiyon olarak oynamak gerçekten çok zor olacak. O yüzden ilk sezon bence kiralık olarak başka takıma gidebiliriz. Ardından bir opsiyon olarak oynayabiliriz diye düşünüyorum. O yüzden arkadaşlar. Neden kaleci ve santraforda bahsediyorum bilmeyenler varsa ben Samsun'da yaşıyorum. Samsunluyum arkadaşlar. O yüzden Samsun
Osimhen kaptı. Osimhen gol! Victor Osimhen. Bakın burada baştan vurdu yeni Javi Opanbiye. Bir defa da sıfırdan baştan vurdu. Gol oldu Victor Osimhen. Harika başlıyoruz maça. Osimhen ve Doku Show var bugün. Doku bıraktı Osimhen'e. Osimhen gidiyor. Victor Osimhen vuramadı. Doku. Hocam. Ya. Tapa neyini sen? Hocam. Penaltı.
Atmayan sağ kanat yok. Ve burada görmüş olduğunuz gibi ben hem sağ kanat hem de orta geçiyorum. İlk fırsatta Almanya'ya gidiyoruz. İlk sezonumuzda kiralık olarak Heidenheim'de oynayacak. Ve Heidenheim'in ilk on biri bu şekilde. Bakın oyuncu sol kanat var ama sağ kanat yok. O yüzden santrafor olan Messi'yi de sağ kanat olarak değiştirdim arkadaşlar. Ve
Doku gol mü? Neuer.
ilk on
Neuer kurtardı.
Bundesliga'da sağ kanatta forma şansı bulacağım. Bu ligde mücadele edeceğiz. Ortada bir transfer oldu.
Şöyle gönderdim.
Geçen sezon bitirdi. Kiralık olarak oynadığımız Heidenheim'i Bundesliga'da tutmak bile çok büyük bir başarı olacak.
Bastoni al.
Bakalım bunu başarabilecek miyiz?
Bastoni şutu geçmiyordu.
Sonuna geldim arkadaşlar ve yetmiş overall'a kadar yükselmişim. Ayrıca Heidenheim formasını da on lira.
Osimhen gol! Müthiş organizasyon, müthiş gol. Victor Osimhen. Bakın nasıl vuruyor topa.
Üzerek başlamak istemiyorum. İlk maç Schalke'nin İstanbul'unda.
Çupa, çupa, çupamızı verin. Çupa, çupa. Çupa, çupa, çupamızı verin. Çupa, çupa, çupamızı verin. Kupa.
Free özelliğimizi bu şekilde arttırmaya çalışıyoruz. Şu an iyi ilerliyoruz.
Aha.
Santrafor Anadolu takımları için arkadaşlar.
Gol yedik Eric Dier. Gol attı Eric Dier. Şimdi Maradona yeni Osimhen'i kaçırttı. Osimhen kaçsa.
Neler yapacağız?
Osimhen kaçtı.
Takımın baskıdan başladı ve elimizde dört bir kaybettik. Ama önümüzde daha çok uzun bir serüven var. Süper Lig'deyiz, Türkiye'deyiz, Samsunspor'dayız. Bakalım memleketimin takımını neler yapacak. Sezonumuzda kaldı maçlar. Şampiyon Beşiktaş. Samsunspor'un yedinci olmasındaki en önemli etken de iki olabilir arkadaşlar. Mayıs ayında son dört maçımız Galatasaray, Fenerbahçe, Trabzonspor ve Beşiktaş'a karşıydı. Berbat performansım olabilir arkadaşlar.
Aha free kick.
Gol yapabilmişim. İkinci sezon hala sağ kanat yapacağız.
Ay daha ne gol. Maradona niye vurmur? Tapa vurur. Tapa.
Bir antrenörü kanat olarak gösterdim En azından Samsunspor'da büyük bir piyasa yapmışım arkadaşlar.
Hmm.
Yani kendimi Avrupa Ligi'nde oynamamıza rağmen takım kaliteli gösterebilmişim. Siyah bir takımı on beş oldu. Belki de ikinci sezonumuza geçtiğimizde kendi transfer listesine ekleriz. Üçüncü sezonumuza geçtik arkadaşlar. Bu arada hep Samsunspor forması var.
Evet, King teklif Feyenoord'dan geldi. yirmi bir milyonda teklif etmişler. Samsunspor için çok iyi bir bütçe. Ama Feyenoord bence bizim arayacağımız kulüp değil abi. O yüzden bu teklifi reddedeceğiz. Ve biz de tarih takımlara geliyor abi. Icardi seçimi bırak.
Mən bu birisləri istəmirəm. Təkcə mən cövhəri istəyirəm.
Reddedeceğim. Ayrıca bir de Famagusta teklif geliyor. Bunu da reddedeceğiz. Bence bizle ilgilenen kulüpler bayağı kötü arkadaşlar. Ama bir dakika, bir dakika. Galatasaray beni almak istiyor. Bunu sadece kafamda bekliyorum cidden. Erkekler yok mu? Bak kardeşim yine Galatasaray Samsunspor'a verelim. Cidden teklif veriyor ve beni transfer etmek istiyor. Taraftarı olduğum kulüpten böyle bir teklif geldiği zaman kaçıramazdım. Samsunspor'da iyi para kazandırdım ve Galatasaray'da anlaştık. Galatasaray arkadaşlar.
Mhm. Mən burada oyundan çıxacağam.
Samsunspor'a
Çünki mən bunu istəmirəm əslində. Neynəmi?
abi ben stopere Babel'i çekmişler.
Mascherano'nu.
İyi bir stoper gelmiş. Bize Nelson ve Firmino var solda. Bizim kalecisi biraz kötü. Bilal'den başka bir kaleci yok. Onun için orta saha niye böyle abi? Orta saha Berkan ve Kerem Demirbay'a emanet. Bence takımımızı biraz değiştirelim. Evet, bence takımımız bu şekilde daha güzel oldu. Batshuayi kalmış sadece Galatasaray'ın elinde. Icardi falan gitmiş takımdan. O yüzden biz sol kanatta oynayacağız ve Nesyri'yi de sol kanat olarak kullanacağız. Bu arada arkadaşlar Galatasaray bize on numaralı formayı emanet etmiş. Çünkü şu an Mertens takımda yok. Büyük ihtimalle Mertens emekli oldu. Ama ben on numaralı formayı istemiyorum abi. Bence bu Rebuild'da sabit bir forma numarası belirlemem lazım ve o forma numarası da elli beş olsun istiyorum. Samsun'un plakası elli beş numaralı formayla Rebuild kariyerimde oynayacağım. elli beş numaralı formayı giyiyorum abi. Buradan
<laughs>
Real Madrid'de bu elli beş numaralı formayı giyeceğim. Takımımız da takımımızı aldığımız Galatasaraylıyız. Galatasaray'da hem Süper Lig'de hem de Şampiyonlar Ligi'nde mücadele edeceğiz ve Avrupa kulüplerimize kendimi göstereceğim. Bakalım Galatasaray'da neler yapacağım. Galatasaray'la sezonumu tamamladım ve yetmiş dokuz overall'a kadar yükselmişim.
Mhm.
Ayrıca otuz üç maçta da on dört gol üç asist yapmışım. Ama yetmiş yalnızca altı puan toplayabilmişiz.
Ayrıl.
Bence bunun en büyük etkeni de takımda çok fazla düşük overall'a sahip futbolcularımız olması. Özellikle kalecimiz Güney'in yetmiş bir overall'ı var. Zaten Süper Lig'de
dörd min altı yüz səksən bir satılabilir atım. Heç vaxt açmamışam hələ ki. Heç vaxt da deyəndə hə, neçə vaxt da açmıram daha doğrusu. dörd minə La Liga günlük təklif açıram. Haydi bir yüz iki, yüz iki də istəyirəm.
Eski takımıma karşı oynayacağım.
doxsan yeddi, doxsan səkkiz verdi, doxsan səkkiz, doxsan yeddi.
Çok yaklaştık. Ne olur abi bir yıldız kazanalım. Bir tane gol atsak gayet iyi piyasa yapabiliriz.
Satım.
Ya da iyi piyasa yaptık bile arkadaşlar.
Sat, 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 sat.
Bir gol, bir asist.
Baxın, Charlton'u almışam.
beş maçta dört gol atmışız. Bence Avrupa kulüplerinde Jose Mourinho'yu başardık. Dördüncü sezonumuza geçtik arkadaşlar.
Bence en mantıklı olan şey yirmi dört yaşımızda yetmiş dokuz overall'ımız varken Galatasaray'dan ayrılmak olacak. Galatasaray'ın halini görüyorsunuz arkadaşlar. Çok da böyle kaybedenler yer var. Sıkıntısı var. Tabii ki de otuz beş yaşında bir bir yaş oluyor. Yani Batshuayi de yaşlandığını düşünürsek bence Galatasaray'dan ayrılmak en mantıklı seçeneğimiz. Böyle çok büyük takımında kalacağım bir Avrupa kulübüne gitmek istiyorum. O yüzden kendimi transfer listesine ekliyorum.
Hı
Bakalım ben de hangi takımları gelecek. Oha, ben de L A Galaxy'ye giderim abi. Galatasaray'ı belki kariyerimin sonlarına doğru Amerika'ya gidebilirim ama şu an değil. Abi bir dakika, bu ne? Ben de hem Fenerbahçe hem de Beşiktaş'a gidemiyor. Abi böyle bir şey yapar mı Beşiktaş? Beşiktaş'a odaklı Fener'e gidersek aynı bir Batshuayi kariyeri yaparız ama Türkiye'de Türk bir futbolcunun yapabileceği iş değil abi. Şimdi Galatasaray'dan ayrılıp Beşiktaş'a veya Fenerbahçe'ye giderse çok tepki alırız. Zaten bir Galatasaray taraftarı olduğumuz için herkes biliyor abi. Bence Beşiktaşlar da Fenerbahçeler de böyle teklifleri istemezler. O yüzden ben bu sözleşmeyi Beşiktaş'tan ve Fenerbahçe'den gelen bir teklifleri reddediyorum. Bu arada Fenerbahçe'de İrfan Can Kahveci bir anda sakat etmiş.
hı.
İyi bir para vermişler, tamamlamışlar ve Oradan
Neyse dostlar, gördüğünüz gibi paket astıq falan, e, pul kastıq.
Avrupa'ya
Gördüğünüz gibi sağ olun, salamat kalın ya da dayanın.
istiyorum. Yaşımız yirmi dört yaşında, gitgide yaşlanıyoruz arkadaşlar.
Lan tez
O yüzden bilinçli bir Avrupa kulüplerinde lazım abi.
sat.
Şu ana kadar hiçbiri gelmedi. Gele gele Türk kulüp geldi arkadaşlar.
Ver.
Türk aramızda bir kulüp de değil. Espanyol'da mutlu İspanyol da aramızda bir kulüp değil. Evet, Benfica olur. Vallahi Benfica olur. Buradan Kerem Aktürkoğlu gibi bir kariyer bekliyoruz arkadaşlar. Benfica'nın teklifini kabul edeceğim. Kariyerimin dördüncü sezonunda Kerem Aktürkoğlu gibi Galatasaray'dan ayrılıp Benfica'ya transfer oldum. Burada bir Türk dayanışması var arkadaşlar. O yüzden Türk milli takım formamızı giydim. Sağ kanatta ben Yusuf Küçük olarak oynuyorum. Sol kanatta Kerem Aktürkoğlu. Orta sahada Orkun Kökçü var. Üç Türk Benfica'da buluştuk arkadaşlar ve Benfica'yı iyi yerlere getirmeye çalışacağız. Bir yandan da kendimizi iyi yerlere getirmeye çalışacağız.
Hı.
Çünkü Benfica gerçekten Avrupa kulüplerinde, büyük Avrupa kulüplerinde Benfica'ya güzel performans göstereceğim.
Neyse dostlar, sağ olun, salamat kalın. Videomu beğenmeyi, beğenmeyi unutmayın. Sağ olun, salamat kalın.
Birazdan